Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. أُولَٰئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِّمَّا كَسَبُوا وَاللّٰهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah'ımız doğru söyledi. Bize şöyle buyurdu. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ. İnsanlardan bazıları vardır ki şöyle derler. Rabbena, Rabbimiz, atina, bize ver. Fid dünya, ne vereceksen dünyada ver. Bu ne demek kardeşler? Şimdi biz Müslümanların inanışında hayat iki devreli bir maç gibidir. Şu anda hayatın biz dünya devresini oynuyoruz. İlk yarısını oynuyoruz. Bir devre daha var ama ahiret yarısı var ama o devrenin özelliği o devre hiç bitmiyor. Halidine fiha ebeda, onlar orada ebedi olarak kalacaktır. Ölümsüzdürler. Hastalanmazlar, yorulmazlar. Yorgunluk, açlık onları vurmaz. İkinci yarıda bitmek yok. Sonsuz bir yaşam var. Şu andaki yarımızsa bitmek üzere kurulmuş. Dünyanın en büyük kralları bile olsan, dünyanın en güzel, en gözde, hikmetli peygamberi bile olsan, peygamberler yeryüzünde Allah'ın en sevdiği insanlardır. Ama peygamber bile olsan gideceksin. Bu ilk yarıda öleceksin. Allah nefesini çekip alacak. Çünkü ana amacımız, ana merkezimiz ikinci yarıdır, ahirettir. İnsanlardan bazılarından bahsediyor Allah Teala. Bu insanların özelliği şu: Allah'a herhangi bir duada bulundukları zaman bize ne vereceksen burada ver. Başka bir tarafta, başka bir dünya, başka bir alem, ahiret varmış, cennet varmış, cehennemden korunmak. Biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Biz bunları istemiyoruz. Biz sadece bu gördüğümüz, tatlandığımız, lezzetlendiğimiz, zevklendiğimiz dünyada nimet sahibi olmak istiyoruz. Nasibimizi burada istiyoruz derler. Bunlar kimler kardeşler? Bunlar kafirler. Hiçbir mümin bana vereceksen bu dünyada ver sözünü söyleyemez. Kafirden sözler 10 sohbet yaptım. Kafirden sözler maddeleri anlattım 10 sohbette. Bunlardan bir tanesi neydi? Allah'ım bana cennette vereceğin ne varsa dünyada ver demek küfürdür.
Burada kişi ne yapıyor? Veresiye değil. Yani öldükten sonra kavuşacağım bir yerden istemiyorum. Ben hemen burada istiyorum bana vereceğin nimetleri. Dolayısıyla cennet bana yazdıysan, orada bana vereceğin bir şeyler varsa ben istemiyorum. Bu dünyada gözümün gördüğü yerde, insanların gözünün önünde çok zenginleşeyim. Nimetleri ben burada almak istiyorum diyor. Bu söz apaçık bir küfürdür. Ahirete, hesaba ve cennete, cehenneme inanmayışının göstergesidir. Dolayısıyla adamı kafir etmek için yeterlidir. Bir netice kim böyle dua ederdi? Müşrikler Kabe'yi tavaf eder. Önce bir hamle yaparlar. Bakın bu noktada müşrikler Allah'tan nasıl istemeleri gerektiğini biliyorlar. Allah'ımızın adeti odur ki herhangi bir şeyi istemezden önce kendisini zikretmemiz ya da ibadet etmemizi ister. Mesela biz duaları ne zaman yapıyoruz? Namazlardan sonra. Namazları kılıyoruz. Duayı ne zaman yapıyoruz? Tavaftan sonra. Duayı ne zaman yapıyoruz? İftar sofrasında. Bütün gün oruç tutmuşuz. Aç kalmışız, susuz kalmışız. İftar sofrasında, sofranın başında, nimetlerin önünde ezana 2 dakika var. Boğazlar kurumuş, bağırsaklar kurumuş, mide kurumuş. Nimetlere bakıyoruz, hemen ellerimizi açıyoruz. O iftar sofrasında yapılan dua reddolunmaz. Duayı bak bir çalışma yaptık. Yaptığımız çalışmanın akabinde Allah Teala'dan istemek. İşte o dua en makbul, en geçerli duadır. İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlayın Kur'an ayetlerinde. İbrahim Aleyhisselam Allah'tan herhangi bir şey istemeden önce muhakkak onu zikrederdi. Bak ne diyor? Beni yaratan O'dur. Beni hidayete eriştiren de O'dur. Allah'ımızı methediyor. Buna zikir denir. Allah'ımızı övme, yüceltme. Peşinden isteğini nasıl istiyor? Önce zikri yapıyor. Önce onu anıyor. Ondan sonra isteklerini sıralamaya başlıyor. Bu bize ibrettir kardeşler. İsteği ne? Ya Rabbi bana hüküm ve hikmet ihsan et ve beni salihlerin arasına kat. Önce onu yüceltti, tesbih etti, zikretti. Peşinden de isteklerini ortaya koydu. İşçiler ücretlerini nasıl alırlar kardeşler? Önce bir çalışma yaparlar. Bir ay. Bazıları aylık ücret alır, bazıları haftalık ücret alır. Bazıları da yevmiye işçisidir. Günlük ücret alırlar. Tüm gün boyunca çalışır, akşamleyin gider patrona der ki işim bitti. Patron da günlük ücretini buna verir. Önce bir çalışma, sonra istek. Kulların da Allah'tan isteme yöntemi bu olmalıdır. Önce çalışmanı yap, namazını kıl, zikrini yap. Ondan sonra Allah Teala Hazretlerinden isteyeceğini iste.